Merhaba, InvestAZ Yatırım Menkul Değerler'den ben Eren Tepekıran. Dün FOMC üyesi Jeffery Lacker'ın yaptığı açıklamalarda erken atılacak bir faiz artırımı adımı gelecekte hızlı sıkılaştırmanın önüne geçebilir şeklinde ifadeler kullandı. Politika faizi şu an en az 1,5 olmalıydı diyen Lacker, yılın ikinci yarısında ABD ekonomisinde toparlanma beklediğini belirtti. Fed, istihdam ve enflasyon hedeflerine yakın olduğunu söyleyen Richmond Fed Başkanı tüketici harcamalarında güçlü artış olduğuna da açıklamalarını ekledi. Fed'in büyüme için çok fazla çaba göstermesi ters etki yapabilir diyen Lacker, yılın ikinci yarısında büyümenin trendin üzerinde çıkabileceği öngörüsünde bulundu. Fed'in faiz artırımı için güçlü gerekçeleri olduğunu da mevcut faiz oranının çok düşük olduğunu görüşünde olan Lacker, enflasyon beklentilerinin hedefi destekleyen seviyelerde çıpalandığına işaret etti. Fed Başkanı Mester da Fed'in faiz artırımını destekliyor. Cleveland Fed Başkanı Mester açıklamalarında Fed'in faiz artırımını ertelemesi gerektiğini belirtti. Son Fed toplantısında faiz artırımı yönünde oy kullanan üyelerden biri olan Mester, Fed'in Kasım ayı toplantısında da faiz artırımı için gerekçeleri inandırıcı olacağını ifade etti. ABD faiz artırılacağına dair beklentilerin artmasıyla altın güçlü doların etkisi altında kaldı. 2016 yılında yükselişlerin ardından ABD'de borçlanma maliyetlerinin artırılacağına dair beklentilerin yeniden gündeme gelmesiyle değer kaybetmeye başladı. Pazartesi günü ISM'den gelen veriyle beraber imalat sektörünün Eylül ayından ABD'de genişlediğini gördük. Fed başkanları da yaptıkları açıklamalarda faiz artırımı için zeminin güçlü olduklarını ifade ettiler. Fed'in yapacağı toplantıda Aralık ayında faiz artırımına gideceğine dair işaretler verecek olması altını kısa vadede negatif yönlü etkiliyor. UBS Refah Yönetimi biriminde emtia ve döviz direktörü Wayne Garden yaptığı açıklamalarda fiziki talebinde düşük olduğuna dikkat çekti. Eurolar tarafına baktığımız zaman Lacker'ın konuşmasıyla satış baskısının hakim olduğunu takip ediyoruz. Dolardaki yükselişin devam etmesiyle özellikle 1.11.60 desteğinin kırılması önemlidir. Bu seviyenin kırılmasıyla yatay piyasadan çıkan paritede satışların devamını takip edebiliriz. Aşağıda beklenen diğer destek seviyelerimize baktığımız zaman ise 1.11 ve 1.10.20 desteklerini takip edebiliriz. Dolar TL paritesinde yükselişlerin devam ettiğini görüyoruz. FED üyelerinin faiz arttırım konuşmalarının artması ve siyasi gelişmelerle TL'nin değer kaybının sürdüğünü takip ettik.
Enflasyon verisinin düşük gelmesi ve orta vadeli programın açıklanmasının TL'nin değer kaybını durduramadı. Özellikle enflasyon tarafındaki düşüşün önümüzdeki aylarda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz indirimlerine devam etmesi paritenin yükselişini sürdürüyor. Bugün 3.05 direncimizi geçemeyen dolar TL paritesinde tepki satışları ile 3.0360 desteği takip edilebilir. 3.05 direncini aşması ile 3.06 beklenilen diğer direnç seviyemiz olarak takip edeceğiz. Altın tarafına baktığımız zaman psikolojik seviye olan 1302 seviyesinin kırılması ile sert düşüşe sebep olmuştur. 1280 desteğine kadar düşen altında tepki alışlarının gelmesiyle 1284, 1294 dirençleri takip edilebilir. 1280 desteğinde tutunamaz ise 1272 dolarlara kadar geri çekilmeler takip edilebilir. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler iyi yatırımlar diler.